Merhaba, ben uzman çocuk doktoru Serhat Duman. Bugün sizlerle Yeni Doğan serimizde 3. bölüm olan ilk banyoyu konuşacağız. İlk banyo anne baba için çok heyecan verici, güzel bir süreç olduğu kadar soruların olduğu, bazı bilinmezlerin olduğu bir süreç. Su sıcaklığından ortam sıcaklığına kadar, nelerin yapılıp nelerin yapılmayacağına kadar, ilk banyonun ne zaman yapılması gerektiğine kadar ailelerin kafalarına takılan soruların olduğu bir süreç. Hazırsanız gelin birlikte başlayalım ve konuşalım. İlk banyo ne zaman yapılmalı? Eskiden bebek doğar doğmaz yıkama ya da hemen hastane sürecinde ilk 24 saat yıkama gibi durumlar yapılıyordu. Fakat artık Dünya Sağlık Örgütü kesinlikle ilk 24 saatte bir yıkama önermiyor. Bebek doğduktan sonra vücudundaki olan vernix caseosa bebek için dış etmenlere karşı oldukça koruyucu bir bariyer ve bu bariyeri biz hızlıdan kaybetmek istemiyoruz. O yüzden hastane doğum sürecinden sonra bebek bakımını zaten hastanede hemşire arkadaşlar, biz doktor olarak gerekli desteği sağlıyoruz. Eve taburculuk sonrasında göbeğin düşmesiyle beraber artık bebeği yıkayabiliriz uygun zamanda anlamı taşıyor. Süreç olarak göbeğin düştüğü süreçte yıkama işlemine başlayabiliriz. Tabii ki böyle ilk doğduktan sonra küçük belki kanlar, vücutta bazı şeyler oluyor. Onlar böyle küçük temiz bir bezle silinebilir ama yıkama işlemi için mutlaka göbeğin düşmesini beklemek istiyoruz. Burada banyo sürecinde en önemli durum hazırlık süreci aslında. Hazırlık süreci tam yapıldıktan sonra süreç kendi kendini tamamlıyor diyebiliriz. Burada yıkamadan önce tüm süreci hazırlığı tamamlamamız gerekiyor. Bununla ilgili heyecanımızı önce uygun bir küvet alarak bebek için, belki bunun üzerine gelebileceğimiz bir file alarak başlayabiliriz. Sonraki süreçte yıkamadan hemen önce ortam sıcaklığını uygun hale getirmemiz gerekiyor. Bizim için 25 derece civarı uygun bir ortam oluşturur. Tabii ki burada esintinin olmaması, ortam şartlarının stabil, düşecek, kayacak bir şeyin olmamasını sağlamak, güvenlik önlemlerini almak en önemli durum. Onun dışında banyonun sonrasında düşünerek bebeğin temiz bezinin, temiz kıyafetlerinin hazır olması, bunları hazırlığının sağlanması ve bebeği nereye götüreceğimiz, havlu belki yedek iki tane götüreceğimiz yerde ve banyoda yıkayacağımız yerde olmak üzere bunların hazırlığını sağlamamız önemli. Ve tabii ki mümkünse yanımıza bir ikinci kişinin olması çok kolaylaştırıcı olacaktır. Hatta ikinci kişinin olması demeyeyim, mümkün olan şartlarda ilk başta bebeğimizi mutlaka iki kişi yıkamamız lazım. Görece destek, görece de diğer işlere yardımcı olmak için. Bebek artı iki kişi, 3 de olabilir ama daha fazlası tabii fazla olabilir. Öncelikle sonraki süreçteki koyacağımız yer, Bez, nemlendirici krem, temiz iş çamaşırı, temiz kıyafetleri hazırladıktan sonra bebeğimizi yıkayacağımız ortamda da güvenlik önlemlerini aldıktan sonra 25 derece civarı bizim küvette bir çok su koymadan kabaca bir 4-5 santim suyla, mümkünse belki ilk yıkamada üzerine file gelerek küvette ortamı hazırlamamız gerekiyor. Su sıcaklığı içinde kabaca 37 derece, 36-37 derece yeterli. Bir termometre bulundurmak kesinlikle faydalı ama bunu yine dirseğimizle de sağlayabiliriz ama bunu çok istemiyoruz. Yine mümkün olduğunca çocuğu akan suyun altında yıkamayı kesinlikle önermiyoruz. Küvette yanda başka bir kovada su hazırlanmış. Altında küvetin suyu 5 santim civarında doldurmuş. Üzerine file gerilmiş stabil ortamda çocuğu hazırladıktan sonra yıkamaya başlayabiliriz. Yine mutlaka her anında desteklememiz, kafasını desteklememiz, küvetin filenin gergin kısmını uzatarak stabilitesini sağlamamız çok önemli. Bu süreç çok kıymetli, çok güzel, her anı yaşanması bir süreç ama çok da uzatmadan hemen işte gözünü koruyarak, kafadan başlayarak koltuk altlarını yukarıdan aşağı doğru gideceğimiz bir şekilde ilerleyebiliriz. Yine akan suda gözüne, yüzüne gelip tedirgin olmamasını sağlamamız gerekiyor. Süreci başladıktan sonra bu süreçte ilk yıkamada şampuan ya da bir ek bir ürüne gerek yok belki de. Sadece duru bir suyla yıkamak bizim için tamamen yeterli. Yukarıdan aşağı doğru gittikten sonra bebeğin yıkaması çok uzatılmadan kısa süre içinde tamamlanıp hızlıca temiz bir bezle sarıp hazırlayacağımız, giydireceğimiz alana güvenle götürmemiz gerekiyor. Yine burada dediğim gibi yıkadıktan sonra böyle ovalama, masaj gibi değil, tampon şeklinde hafif bir kurulama yaptıktan sonra vücudun nemini kaybetmemesi için uygun bir nemlendirici kremle vücuduna sürüp sonrasında hızlıdan temiz bezini giydirip, biliyorsunuz tabii kazalara sebebiyet vermemek için temiz kıyafetlerini giydirmemiz gerekiyor. Tabii bu yıkama sürecine tam doygun olarak başlayalım istemiyoruz. Çok aç olursa da çok ağlar tabii ki. Böyle yarı doygun olduğu bir zamanda başlarsak sonraki süreçte de annenin emzirmesiyle bu süreç çok huzurlu bir şekilde sonuçlanacaktır. Bu dediğim gibi anneler, babalar, aileler, dedeler, babaanneler, anneanneler için çok kutsal, keyifli bir süreç. Mümkün olduğunca bu anın tadını çıkaralım. Burada en önemlisi kazalardan gerekli önlemi alalım. Ortam sağladıktan sonra süreç dediğim gibi kendinden akacaktır. Mutlaka göbeğin kuru kalmasına, göbek bakımına dikkat edelim. Bu süreçte sizin nasıl anılarınız oldu? Siz neler kullanıyorsunuz? Yorumlarda beraber konuşalım. İlk olarak da tabii ki çok bahsetmek istemiyoruz ama abone olmak ve bize destek olma konusunda da yardımcı olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.